Evet arkadaşlar, şimdi Rahmi Koç Müzesi'nde vapur gezisi yapıyoruz. Vapuru göstereyim size. Başta şuraya gidelim. Şimdi gidiyoruz. Arkadaşlar böyle devam ediyor. Şurada duruyor. Burada da duruyor. Şurada üst kat var. Arkadaşlar burada yemek yeri var. Şurada da bir şey var bakın arkadaşlar. Şimdi geri gidiyoruz. Şuraya gidiyoruz. Burası da yemek yeri. Şöyle göstereyim. Burada oyuncaklar var.
Alamazsın, gel. Ama bak burada ne var İpek? Ha, gel. Güzel mi?
Gelsene.
Gel gel İpek buraya.
Belki bana inanmayacaksın ama ben bunları hatırlıyorum.
Hı.
Yakın
Nerede?
Bak bunu da hatırlıyorum. Bu kurma kuşlardan bende var biliyor musun? Şu kurbandan vardı burada. Burcu gönderdi. Vardı.